Hikayemiz, Diyarbakır'ın kadim topraklarında, Ergani'nin kalbinde başlar. Ro Lidya adında mavi gözlü ve gamzeli bir kız yaşar. Utangaç bakışlarının ardında kibar bir tanrıçanın zarafeti gizlidir. Gamzeleri güldüğünde belirginleşir ve ela saçlarının uçları güneşte sarıya çalar. Boynunda narin bir inci kolye, ellerinde ise kına desenleri parlar. Bir sabah Hasanpaşa Hanı'nın tarihi dokusunda, ailesiyle birlikte yer sofrasında kahvaltı etmektedir. Soğan, et, saç ekmeği, ayran ve pilavın kokusu havaya yayılırken, Ro Lidya, babasının o yaşlı, bilgin yüzüne bakarak ayran doldurur. Sofranın etrafında annesi, babası ve iki küçük kardeşiyle birlikte huzurlu bir an yaşanır. Sonbaharın altın sarısı renkleri Ağrı Patnos'un topraklarını sarar. Ailece tarlaya gitme vakti gelmiştir. Babası, üzerinde yöreye özgü Diyarbakır şalvarı ve puşisiyle, traktörün direksiyonuna geçer. Küçük kardeşleri römorka neşeyle binerken, Ro Lidya da onlara katılır. Hava bulutludur ama güneşin ara ara kendini gösteren ışıkları, Rolidya'nın yüzüne vurarak onu daha da aydınlatır. Birlikte tarlalarına giderler, toprağın bereketi için çalışmaya. Bir sabah, Patnos bembeyaz bir örtüyle uyanır. Her yer karla kaplıdır, güneşin parlak ışıkları karın üzerinde dans eder. Baba, üzerinde şalvarı ve puşisiyle dışarı çıkar. Ro Lidya ve kardeşleriyle birlikte kardan adam yaparlar. Kahkahalar ve mutluluk dolu anlar, kışın soğuğunu işitir. Onlar için kar, oyun ve bir araya gelme vaktidir. Rolidya'nın hayatında dağlar ve hayvanlar önemli bir yer tutar. O, dağların eteklerinde sürüsünü güden bir çobandır. Koyunlar, keçiler ve eşekleriyle birlikte huzur içinde dolaşır. Yanında her zaman sadık dostu, güçlü kangal çoban köpeği uzanır. Avcılık da bilir Lidya, dağın eteğinde keklikleri izler, doğayla iç içe, sessiz bir saygıyla. Gece çöktüğünde, aile yeniden bir araya gelir. Evlerinin içinde, gaz lambasının loş ve sıcak ışığı altında, odun sobasında kestaneler pişer. Sobadan yayılan ilik koku ve çıtırtılarla birlikte, eski radyodan gelen sesler odayı doldurur. Ro Lidya, ailesiyle birlikte bu anların tadını çıkarır. Yorgun ama mutlu yüzler, bir araya gelmenin ve sıcak bir yuvanın değerini anlatır. Onlar sadece bir aile değil, aynı zamanda zorluklara karşı duran, toprağa bağlı, sevgi dolu bir topluluğun parçasıdır. Rolidya'nın ve ailesinin Diyarbakır'dan Ağrı Patnos'a uzanan yaşam yolculuğunu, kültürel zenginliklerini, doğayla olan bağlarını ve aile sıcaklığını anlatıyor.